Selba Homes hava durumunu sundu. Evim, evim, güzel evim, Selba Homes'tan olsun, Selba Homes.
Türk Bankası Para Borsa Saati. Türk Bankası Para Borsa hattını sunar.
Global piyasaların etkisiyle ortalama kur olarak Amerikan doları değer kaybederek 2,281'den 2,271'e, ortalama kur olarak Avrupa para birimi değer kaybederek 2,887'den 2,878'e, İngiliz sterlin değer kaybederek 3,652'den 3,645'e gerileyerek Türk lirasından işlem gördü. 73.494 puandan açılan Borsa İstanbul günü değer kazanarak 74.692 puandan dünün 1198 puan veya %1,63 üzerinde kapattı.
Türk Bankası'nın sunduğu para borsa haberlerini dinlediniz.
Günün ilk ışıkları dökülürken ovalara, çiftçi, köylü düşer yollara. Kilitler açılır, kepenkler kalkar. Yaşam pırıltıları yeniden canlanır ülkemizde. Köyde, kentte bitmeyen ekmek kavgası kaldığı yerden devam eder. Böylece yaşam kendi yarattığı olaylarla nefes nefese sürer gider. Haber olur ertesi sabah ve bu haberleri güvenebileceği satırlardan okumak ister insan. Dünya ve ülke gündeminden, usta kalemlerin elinden haber almak için Kıbrıs Gazetesi. Gazete.
Sometimes you win for your team. Sometimes you win for yourself. Sometimes precision wins. Sometimes just luck. Sometimes timing wins. Sometimes taking time. And Jerry always wins. What all winners have in common is passion. The all-new BMW 3 Series.
Passion wins.
Bir banyo düşünün ki her noktasında kusursuz tasarım olsun. Zarif olsun, doğaya saygılı, konforlu olsun. Kıskandıran güzellik, Keraben. Her anı doğada yaşamak. Direm.
Birbirine uyumlu onlarca renk ve tasarımda mobilyalar ve aksesuarlar. Hepsi Ergün Rifat Plaza'da. Ergün Rifat Plaza, Hamitköy'de. 22 55 777.
Neneciğin duydun mu?
Ne oldu nenem?
Karpaz'dan çok güzel bir ev aldım.
Oo, çok iyi. Ben de rüyamda şimdi Karpaz'ı görürdüm. Kalbim çok temizmiş.
Doğayla iç içe, huzurlu ve mutlu bir yaşam için sizleri Tanyel Construction'a bekliyoruz. Tanyel Construction.
Çeler Ahşap 30 yıldır klasik ve modern mutfak modelleriyle dekorasyon keyfini evinize getirmeye devam ediyor. Kullanılan aksesuarların çeşitliliği ve işlevselliği sayesinde çok fonksiyonel ve ergonomik mutfakları sınırsız renk seçeneği ve kalite garantisiyle sizin için biz tasarlıyoruz. Doğayla iç içe her mevsim huzurlu zaman geçireceğiniz, doğanın ferahlığını hissedeceğiniz bahçe çardak tasarımları. Çeşit çeşit ahşap ve Amerikan pres kapı seçenekleri çok uygun fiyatlarla Çeler Ahşap'ta. Bizi arayın. Telefon 22 53 352.
Neştersiz çok kısa bir sürede ifade bozukluğu olmadan kendi hücrelerinizde tam 10 yaş gençleşmek. Çağdaşer Mezolazer Beauty Center'la artık mümkün. Gıdı şikayeti olanlar sadece 20 dakikada gıdı estetiğiyle değişim sağlayın. Morluk ya da şişlik oluşmadan, günlük hayatınızdan ödün vermeden özel günlerinizde çok kısa sürelerde hazırlanın. Çağdaşer Mezolazer Beauty Center, Salih Mecit Sokak, 3 Doktorlar Yolu, Lefkoşa. Telefon 227 28 66, GSM 0542 852 40 90 ve 0533 852 40 90. Dekomar. Mermerin büyülü dünyasına hoş geldiniz. Mermer, traverten, doğal taş ve granit uygulamalar. Karo İstanbul'dan geleneksel çiniler.
15 yıl garanti sertifikası, %100 hijyenik Belenko mutfak bankoları. Banyo, şömine tasarımlarıyla hayal edebileceğiniz her şey Dekomar'da. Telefon 224 11 20. Seçilmiş ve nezih bölgelerde alınmış arsalar üzerinde inşa edilmiş 160-240 metrekare arası lüks villa ve ikiz villalar. Bahçede iki arabalık park yeri, merkezi ısıtma altyapısı, açık kullanışlı ve iç mimar tasarımları ile yapılmış mutfak. Alt kat yer döşemeler doğal mermer. Basamaklar Osmanlı damaklı doğal mermer. Üst kat yatak odaları müşterinin renk seçeneğine göre laminant parke. Sadece size özel ebeveyn yatak odası artı dolap odası artı duş artı tuvalet. Odanızın kapısını kapattığınızda sanki ev içerisinde başka bir evdesiniz. Her yatak odasında kişiye özel dolaplar. Amerikan press oda kapılar. Geniş ve kullanışlı bahçe. İçilebilir kalitede çeşmenizden akan temiz su. Mutfağınızın tüm yükünü rahatlatacak kadar geniş ve kullanışlı kiler. Kaliteyi ve villaları yerinde görmenizi tavsiye ederiz.